Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem çok pratik hem çok kolay el çantası yapımı anlatacağım. Ben bunun için keçe kumaş kullanmayı tercih ettim. İç yüzü olarak da astar değil de patiska kumaş kullanmayı tercih ettim. Çantamın ebatını da şöyle 24 santime 30 santim olarak belirledim. Öncelikle keçe kumaşımın üzerine ekoseli kumaşımı düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra fermuarımın ters yüzü bana bakacak şekilde iğneliyorum. İğnelediğim yerlerden makine geçeceğim. Şöyle kabaca bir iğneliyorum. Diğer parçamı da aynı şekilde keçemin üzerine ekoseli kumaşımı düzgün bir şekilde yerleştiriyorum ve kumaşımın yüzleri birbirine bakacak şekilde kumaşımı fermuarıma tekrardan iğneliyorum. Şöyle kumaşımı iğnelerken alttaki parçamın da üstteki parçama bir gelmesine özen gösteriyorum. Şu şekilde iğnelediğim yerlerden makine geçeceğim. İğne yaptığım yerlerden 1 santimden dikiyorum. Şimdi diğer tarafını tekrardan 1 santimden dikiyorum. Şöyle iğne taktığım yerlerden makine geçtim. Şimdi astarını takıyorum. Çantamı şu şekilde tuttum. Astarımı tekrardan kabaca şöyle bir iğneliyorum.
İğne taktığım yerlerden tekrardan makine geçiyorum. İğne taktığım yerlerden 1 santim dikişimi yaptım. Daha sonra şöyle bir ütümü de yaptım. Şimdi ise çantamın yanlarını dikmek için tekrardan iğnelerimi taktım. 1 santimden dikmeye başlayacağım. Fakat rahat çantamı çevirebilmek için öncelikle fermuarımın ağzını bir miktar açık bırakıyorum ve şuradan da tekrardan bir miktar boşluk bırakıyorum. Yani ben burayı dikmiyorum. Eğer burayı dikersem çantamı çevirme imkanım olmayacak. İğne taktığım yerlerden 1 santim dikmeye başlıyorum. Fermuarımın üstüne gelirken şöyle sağdaki volan kısmıyla volanımı çeviriyorum. Volan yardımıyla fermuarımı dikiyorum. Şöyle iğnem içerideyken ayağa kaldırıyorum. Şu şekilde kumaşımı çeviriyorum. Tekrardan ayağımı indirdim. 1 santimden dikmeye devam ediyorum. Çantamın yanlarını diktim. Ve daha sonra fermuarımın fazlalıklarını şöyle kesiyorum.
Çantamın dört köşesini şu şekilde tutup yaklaşık 4 santim uzaklıkta düz bir dikiş yapıyorum. Dikişimi yaptıktan sonra kulaklarımı kesip çantamı çevirmeye başlayacağım. Dikiş yaptığım kulak fazlalığını kesiyorum. Çantamı çevirmeye başlıyorum. Bakın şu şekilde içi hem çok şık duruyor hem de çok temiz duruyor. Şu boşluk bıraktığım kısmı da makinayla ince bir dikiş yapıp burayı da kapatıyorum.
Yaptığım çantayı ister el çantası olarak kullanabilirsiniz, isterseniz makyaj çantası olarak da kullanabilirsiniz.